Ama ben onlara hiç rezil etmek için gitmeyeceğim. Hakikati anlatmak için yine uğraşacağım. Ama onlar öyle gelsinler bana. Bak öyle gelecekler demiyorum. Öyle gelsinler. Öyle istiyorum. Çünkü onların tek istediği şey hakikatin dışında biraz heyecan yaratmak. Astroloji Hazreti İdris'in ilmidir. Ve Hazreti İdris, Hazreti İdris'in kanununa bir astrolog benden daha iyi nüfus cüzdanı gibi bal gibi de bilir ne yazdığı. Astroloji peygamberlerin ve peygamber soyundan gelenlerin ve büyük onların da işaret ettiği büyük alimlerin ilmidir diyor. E bugün önüne gelen dünyanın düzeninden giriyor, oradan giriyor, buradan. Tamam, yapın. Çünkü verilerde altmış yıl öncesini kullanıyorsunuz. Verilerde kırk yıl önceki döngüleri kullanıyorsunuz. Ayın döngülerini kullanıyorsunuz. Mars'ın döngülerini kullanıyorsunuz. O dönemdeki e, gazetelerde çıkmış o, bu, e, ulaşabileceğiniz bin sekiz yüz bin yedi yüzlü yıllardan gelmiş kayıtları inceliyorsunuz. Bu konulardaki bütün her şeyi inceleyip o dönemdeki tutulmalarda, o dönemdeki bütün sisteme, e, galaktik sistemde var olan astrolojideki oluşmuş olan olaylarda ölümleri hesaplıyorsunuz ve bunlar üzerine konuşma yapıyorsunuz. Ben bunu istemiyorum ya. Bana çözüm önerin. Çünkü Muhittin İbn Arabi diyor ki e, uyanık insan ya uyuyan insanı gezegenler tesir eder. Ama uyanık insan gezegenleri tesir eder. Ya bana bunlarla gelin.
Çok güzel.
Bana bunlarla gelin. Bana nasıl uyanması gerektiği e, hali anlatın insanların. Bana nasıl uyanmam gerektiğini anlatın. Sevgili astrolojide konuşurken benim ne zaman öleceğimi söylemeyin. İnsanların nasıl yok olacağını söylemeyin. İnsanların işte bu bekliyor, depremler bekliyor, ölümler bekliyor, toplu ölümler bekliyor. Dünya nüfusu azalacak, robotik şeyler işaret ediyor, kıtalar batacak, nehirler, kıtlık başlayacak, işaret ediyor. Ya bunlar zaten üç aylık eğitimle, bir yıllık eğitimle takır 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 okuyan çevremde bir sürü genç arkadaşlarım var. Astrolojiye merak sarıp gelip okuyorlar bunu ya. Yemin ediyorum okuyorlar. İlim bu demek değil. Mustafa Kemal Atatürk bile hakiki mürşit ilimdir diyor ya. Ya ilimin dışında siz bilimsel verilerle konuşuyorsunuz. Bunun üzerine çıkın. Bana çözüm üretin. Bana çözümle gelin. Bu ülkenin hakkını verin. Ve bu ülkeye ekilmiş doğru tohumların hakkını verin ki dışarıdaki yeni dünya düzeni sizi ilgilendirmesin. Dışarıdaki yeni dünya düzeni onların hayalleri. Dışarıdaki yeni dünya düzeni onların kurduğu hayal. Peki bütün dünya eskiden bundan otuz beş bin yıl öncesine gittiğim zaman bile kayıtlarda Türkçe kelimeler varken hatta ve hatta komik gibi gelse de size bir şey söyleyeceğim.
Ee, Vikingleri herkes bilir. Vikingleri.
Evet.
Ki Kızılderililerle e, bizim Orta Asya Türklerin bağlantıları yüzde yüz artık. Yani o ispatlandı. Ama ben yeni bir kuram atıyorum ortaya. Bu daha önceden atılmış bir kuram değil. Vikinglerin de soyu Torklara dayanıyor. Tamam mı? Türklere yani.
Doğru.
Evet. Peki herkes <clears throat> e, şöyle söyleyeyim. Odin, Odin'in kim olduğunu bilir herkes. Odin, Vikinglerin inandığı bir tanrı. Yani öyle geçer. Valhalla diye bir yer var. Valhalla. Valhalla'da Odin'in işaret ettiği cennet mekanı. Yani ölen, şehit olan, savaşta ölenlere vaat edilen yer. Odin'in e, cennet mekanı derler. Aslında orada ne var biliyor musunuz? E, o din, bakın ben değiştiriyorum onu. O din, vallaha, Allah'a yemin olsun ki cenneti vaat eder. Yani onların inançlarını dahi çevirdiler. Paganizm yaptılar. Aslında o din Valhalla, yani Vallaha, Allah'a hamdolsun ki o din, yani dinden bahsediyor, gerçek dinden. O din Valhalla, Vallaha, Valhalla o cenneti size vaat eder.
Evet.
Aslında o yazıtları hep değiştirdiler. Gerçekte o değiştirdikleri sistemde insanları korkuttular. Tıpkı Türklere barbar dedikleri gibi. Tıpkı Türklere büyük barbarlar diye isim taktıkları gibi. Halbuki eski runik yazılar Türk alfabesinin birebir aynısıdır. O yüzden sistem, tarih değiştirildi. Şimdi de yeni dünya düzeni diye adı altında çıkardıkları bir sistem var. Şimdi biz bu ülkenin bütün sınırlarını kapatalım.
Evet.
Ki şu anda hani hayal ediyorum. Ve dışarıda bütün bağlantımızı keselim. Medyatik, televizyon, haberler, dış dünya, e, bu savaşlar, etnik o kökenler, onlar bunlar, kıtlık falan. İnsanların bilincinde hiçbir şekilde kıtlık ve savaş olmasın. Yani hiçbir şekilde bir haber yok.
Tamam.
İnsanlar üretime geçmeye başlayacaklar. İçgüdüsel, yapımızda o var. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim yapımızda üretim başlayacak. Ekmek başlayacak. Suyu kullanım başlayacak tekrar, büyümeye başlayacak. Ama biz dışarıdan hayal edilen ve bize hayal ettirilmeye zorlanan yeni dünya düzenine inandırılıyoruz. Altın biriktirin, şunu yapın, bunu yapın, panikleyin, piyasayı panikletin, onu yapın, bunu yapın, ortalığı ayağa kaldırın ve dünya değişiyor, Türkiye'nin üstüne geliyorlar, savaşlar, onlar bunlar. Ya tamam, bu ilk defa değil ki. Lütfen, bu ilk defa değil, bu ilk defa tehdit edilen bir unsur da değil. Hangi çılgın bize ayağa kalkacak? Hangi çılgın?
Evet.
Nutuk'un neden yazıldığını bir kez daha anlasın insanlar.
Evet.
Hani hangi çılgın diye bir düşünsünler. O çılgın dışarıda zaten. Yaklaşık bir aydır Yunanistan konuşuluyor. Yunanistan Savaşı konuşuluyor. Yunanistan Savaşı e, bu anlamda bizi tehdit ettiği söyleniyor.
Evet.
İşte Amerikalılar, onlar, bunlar, dışarıda Rusya, buğday krizi, şudur budur. Ya senin ülkende zaten e, Allah'ın bu dünyada hiçbir kıtaya bahşetmediği bir bolluk bereketi var. Üç yanın denizlerle çevrili. Artı bu topraklar inanılmaz derecede güçlü, kuvvetli bir manyetik enerji taşıyor.
Evet.
Yani bu dünyayı değiştirecek olanlar varsa yeni dünya düzeni olaraktan, o zaman bu topraklarda çıkan gerçek Türkler. Türkler değiştirecek. Zaten şu anda size ne, ne, ne diye söylemiştim konumun başında? İki kişi kurt başlı sancağı açmıştır dedim. İki kişi. Biri Başbuğ Fatih Sultan Mehmet Han, ikincisi de Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk. Ve Anadolu Hisarı için ne demiştim? Anadolu Hisarı bir tepeden baktığınız zaman bir kurt başına benzer yapımı. Mustafa Kemal Atatürk de Ankara'da bugün müze olarak kullanılan bir yeri aynı o kurtbaşı gibi yaptırmıştır inşasını. Şimdi iki bin yirmi üç örneğine gelin. beş yüz yetmiş ve beş yüz yetmiş bire gelin ve bin dört yüz elli üç ile toplayın dedim. Bunları tekrarlıyorum ki iyi anlayın. Toplamı iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörde geliyor diyorum. Şimdi Dogonların işaret ettiği Sirius bir ve Sirius ikiyi hatırlattım. Bundan yaklaşık kırk dakika önce başladığımızda, kırk beş dakika önce. Dedim ki Sirius A yirmi iki rakamı Dogonlar işaretlemiş. Sirius B'de yirmi üç ile işaretlemiş. Yani iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçe girişi destek ediyorlar. Ve orada bir şekilde bu sistemi kullananlar bizim haricimizde herkes ama herkes bu ülke hakkında konuşuyor. Bizim haricimizde.
Evet.
Ve bir şekilde de sanki biz ortada yokuz. Sanki burada seksen milyon yok. Örnek veriyorum. Sanki Türk insanı kendisini düşünemiyor. Efendime söyleyeyim, herkes bizim hakkımızda yorum yapıyor. Ya bu ülkede e, o kadar büyük bir cennet mekanı ki ve bu cennet mekanının içerisinde bir Yunus Emre makamında, bakın bir Yunus Emre makamında ağacın kabuğunu ondan izin alaraktan açsam, içindeki o beyaz kısmından kazıyarak alıp ağzımda çiğnesem, bütün mineralleri o ağaçtan alabiliyorum.
Evet.
Parmağımı yanmış bir ormanın toprağına batırsam, tükürüğümü o ağacın minerallerini ağzında çiğnedim ya, tükürüğümü de oraya koysam Allah'ın hikmeti nedir biliyor musun? Oradan ağaç büyür.
Ya.
Yeni ağaç çıkar. Nerede tohum? Nerede fidan? Yok. Her şey insanda. Sırlanmış vaziyette. Biz onun adına iman diyoruz.
Muhteşem.
Biz onun adına imanın kuvveti diyoruz. Peki iman kelimesi nereden geliyor? İman kelimesi eminlikten geliyor. Emin olmak.
Eminim.
O zaman insan kendi zihninde emin olduğu zaman Arzu, aşamayacağı hiçbir şey yok. Çünkü ölüm bile insanlara öğretilmiş bir sistemdir. Ne zaman öleceğin, nasıl hastalanacağın öğretilmiş. Kodlanmış sistemi size çok güzel hatırlatayım. bin dokuz yüz kırk ile bin dokuz yüz doksan senesi arasında yaşayan bir nesil vardı. Annelerimiz, annelerimiz, babalarımız, onların da anneleri. O bin dokuz yüz kırk ile bin dokuz yüz doksan arasındaki, bakın bin dokuz yüz kırk ile bin dokuz yüz doksan arasındaki o nesil çocuklarına bu ülkede şunu söylettirdiler. O Marshall yardımlarını hatırlayın. Süt tozları, onlar bunlar hayatımıza girdikten sonra. Şimdi e, bu kısımda iyi dikkat edin. O dönemdeki annelerimiz, babalarımız, onların anneleri, babaları şöyle dedi. Evladım, sen okuyup büyüyeceksin. Doktor olacaksın. Avukat olacaksın. Öğretmen olacaksın ki biz elden ayaktan düştüğümüz zaman sen bize bakacaksın. Bunu söyleye söyleye, söyleye söyleye bu insanlar yaşlılıklarında gerçekten yaşlılıklarında değil ellisinden sonra felç geçirip yatalak oldular. Yatalak oldular. Bakın görüyor musun nocebo etkisi nasıl yarattı? Yatalak oldular ve sözlerinin sen büyüdüğün zaman evladım elden ayaktan düşeceğiz biz ve sen bize bakacaksın diye söylediklerinden dolayı o nesli komple inceleyin. Bakın inceleyin. Hepsi elden ayaktan düştüler. Üstüne üstelik bin dokuz yüz seksen dokuzdan sonra huzur evleri artmaya başlayınca Türkiye'de o yaşlıların hepsi de huzur evine koyuldu yavaş yavaş. Ve hepsi yatalak oldular. Şimdi demek ki doğru konuşacaksan, hayra konuşacaksan konuş. Ama hayra konuşmayacaksan konuşma.
Ağzını kapat.
Çünkü söz bu yönde insanın yönünü gösterir ama seni bataklığa da götürebilir, seni Gülistan bahçesine de götürebilir. O yüzden rica ediyorum.
Burada şu anda var olan dostlarımın her biri sosyal medyadaki bu sürekli kötü haber tellacılığı yapan insanları dinlemeyin lütfen. Size çözüm önerileri sunan insanları dinleyin. Siz, ben niye Instagram yayınları yapmıyorum artık? Ben uzun zamandan beri Instagram yayını yapmıyorum Arzu. Çünkü bıraktım. Çünkü gelen sorular çok vahim. Çünkü ben o değilim dedim kendime. Hani Instagram'da sürekli çıkıp an... Çünkü e, anlamayan insanların e, bir şekilde hani şuradan anlamıyorlar. Örnek vereyim.
Tamam.
Hristiyanlar, Yahudiler cehennemliktir. Dünya üzerindeki bütün Yahudiler ve Hristiyanlar cehennemde yanacaklar diyor.